Ali Aktaş telefon attığımızda avukat. Hoş geldiniz Ali Aktaş.
Merhaba, hoş bulduk.
Çok konuşuluyor bu konu. Zorla başörtüsü çıkartıldı, işte bir arbede oldu da mı çıkartıldı, yoksa başörtüsüne karşı bir muamele miydi gibi gibi. Ne oldu bize bir anlatır mısınız? Net bir şekilde bir öğrenelim. Ondan sonra biraz detaylara gireriz.
Olayın aslında başörtüsüyle bir ilgisi yok. Yoldan geçen 60 yaşlarında bir kadın kızıyla beraber yoldan geçerken AK Partilerin evet broşürünü vermeye çalışıyor AK Parti görevli arkadaşlar. Kadın almak istemiyor, ısrar ediyorlar. Bunun üzerine kadın sinirleniyor, alıyor broşürü yırtıyor. Broşürü yırtınca bir gerginlik oluşuyor. Gerginlikte birbirlerine giriyorlar.
Hı.
Yani normal herhangi bir vakaya adiyeden bir kavga bu. Ama bu kavga AK Partili Başkan'ın eline başörtülü bacılarımızın saldırdı diye gidiyor. O da eline bir notla yanında Mevlüt Çavuşoğlu o anda bir toplantı yapıyorlar.
Şimdi bu şeye AK Parti il başkanına gidiyor diyorsunuz o not.
Tabii oradaki gençler diyelim, o tartışan, o kadınla kavga eden gençler bu notu anında AK Parti İl Başkanı'na iletiyorlar.
Hı.
Veya yanındaki isimlere iletiyorlar. Yanındaki isimler AK Parti İl Başkanı'na iletiyor. AK Parti İl Başkanı da yanında o anda burada sivil toplum kuruluşlarından bazılarıyla toplantı yapmak zorunda Mevlüt Çavuşoğlu'na iletiyor. Mevlüt Çavuşoğlu da şöyle diyor. İşte Antalya'da Işıklar Caddesi'nde hayır çalışması yapan bir grup, evet çalışması yapan arkadaşlarımıza saldırdılar. Bizim arkadaşlarımız içinde başörtüler var. Onların başörtülerini çıkardılar. Oysa bunun grupla ilgisi yok.
Hadi buyur.
Yani yaşlı bir kadıncağızla yanında kızı ikindi vakti yürüyüşe çıkmış. Israrla bir broşür verilme meselesi var. Almak istemeyince sinirleniyor yaşlı kadın, yırtıyor. Kadın mesela gözlüğü kırılmış o tartışmada. Saçlarını çekmişler. O kadın o öfkeyle oradaki kızların saçını başını çekmiş. 15-20 kişilik AK Parti grubu arasında kalmış. Normal bir sokak tartışmasını alıp bu arkadaşlar tuttular. Bir kabataş olayı gibi
Siyasi bir malzeme haline geldi anladığım kadarıyla.
maalesef anında.
Ve çok hassas bir konuda yapılmış bir herhalde yanlış gibi görünüyor bana. Sonrasında bu iş adliyelik oluyor anladığımız kadarıyla.
Adlilik oldu. Dün onları tabii şöyle oldu. Önceden o gün akşam tabii polis bu bir sokak kavgası olduğu için karakola çekiyor tarafları. Karakolda tarafların ifadeleri oluyor. Taraflar birbirlerine şikayetçi oluyorlar. Şimdi hem bu konunun savunan isimler var. Yani sokakta böyle oldu diyen isimler ve öbür taraf AK Parti arkadaşların şahitleri var. Ama anladığımız kadarıyla işte bir siyasi müdahaleyle bu iş terörle mücadele şube müdürlüğüne intikal ettiriliyor. Cumhurbaşkanı hakaret.
Bir saniye, sesiniz biraz sıkıntılı. Arkadaşlar düzeltsin, önemli bir şey söylüyorsunuz.
Hı hı.
Terörle mücadele şimdi duyuyoruz herhalde, evet.
Karakolda ifadeleri alınırken bir müdahale oluyor orada ve karakoldan bu insanlar terörle mücadele şube müdürlüğüne götürülüyor. Orada bir gece kalıyorlar. Sonra tutuklama talebiyle işte savcılık mahkemeye sevk ediyor. Adli kontrolle.
Gerekçe ne? Gerekçe ne?
Cumhurbaşkanı hakaret, Dini değerlere saldırı, böyle yani basit bir vakayı iyice abartmak suretiyle, suça suç eklemek suretiyle
Hala ısrarlar mı bir başörtüsü sorunu olduğu konusunda AK Partililer?
tabii AK Parti arkadaşlar bu konuda ısrarcılar. Yani biz bunu Facebook'ta, sosyal medyada yazınca ben de İslamcı kanattan, ben Saadet Partiliyim, İslamcı kanattan gelen bir insanım.
Evet.
Bunu eleştirince tuttular, dediler ki oğlum sen ne biçim Müslümansın, başörtüsüne uzanan eller kırılacak. Yani maalesef çok siyaseten ahlaksız bir kadroyla karşı karşıyayız. Neyse ki yargı siyasetin ısıttığı bu ortama teşne olmadı. Adli kontrole serbest bırakıldı bu kadın ve kızı. Bizim Antalya'mızda böyle tartışmalar geçmişte yaşanmadı. Gezi sürecinde belki bir takım ufak tefek şeyler her zaman her yerde olur.
Evet.
Ama Sayın Bakan'ın hayırcı bir grup başörtülülere saldırdı, onların başını çektiği gibi Türkiye'yi bir anda galeyana getirebilecek bir sorumsuzluk örneğinin hiç yaşamadık Antalya'da, yaşamayacağız da. Ama siyasetçilerin bu sorumsuzluğunun bir yerde Türkiye'de toplumumuzu çok yaraladığını da söylememiz lazım Yavuz Beyciğim. Yani bu konuda Dışişleri Bakanlığı gibi çok önemli bir bakanlık yapmış bir zatın böyle sorumsuz, düşüncesiz de bir laf etmesi, çok hazırlıksız bir laf etmesi çok gerçekten ibretlik bir şeydir.
Şimdi tabii Kabataş'ı yaşamış bir Türkiye'den bahsediyoruz. Yani Kabataş'ta öyle iddialar ortaya atıldı ki o iddialarla ilgili video görüntülerinin bir cuma ortaya çıkacağına ilişkin açıklamalar bile yapıldı ama bir video çıktı ortaya. O videoyla yaşandığı iddia edilen sorun arasında hiçbir bağlantı yoktu ve şu anda kapatıldı.
Hı hı.
O günleri hatırlıyoruz. Nasıl bir hezeyan yaratmıştı herkeste.
Hı hı.
Nasıl bir kızgınlık, nasıl bir yüksek tansiyon.
Hepimizde.
Şimdi tabii bu Antalya'da olmuş, Kabataş'ta olmuş. Fark etmez. İnsanların hassasiyetleri var.
Hı hı.
Buna özen gösterilmezse elbette tabii bu siyasetin ciddi bir sorumsuzluğu olarak değerlendirmek gerekebilir.
Hı hı.
Gerçekten Mevlüt Çavuşoğlu'nun yaptığı da biraz sıkıntılı bir durum. Bu kadar tansiyonu yüksek bir oylamaya giderken Türkiye, siz Saadet Partisi yöneticisi misiniz?
Evet, evet. Yönetici Antalya İl Yönetimindeyim.
İl yönetimindesiniz.
Hı hı.
Bu meseleyle nasıl şey yaptınız, bir araya geldiniz?
Ben avukatım tabii. Ama sosyal medyada bunu görünce tabii bu arkadaşların bu işleri yapabileceğini çok iyi bildiğim için, yani evet oy almak için her türlü şey yapacaklarını tahmin ediyorum.
Hı hı.
Bunun hemen baro başkanını aradım.
Hı hı.
İki avukat arkadaş görevlendirilmiş. Onlarla ilgili bilgi edindim yani mesele nedir diye. Ben de müdahale etmeye çalıştım hemen.
Hı hı.
Yani bu tip gerginliklerin anında bastırılması lazım. Maalesef özellikle iktidar kanadının bu sorumluluğu yapması, gerçekleştirmesi gerekiyor. Normal şartlarda Türkiye'de. Hani denir ya, muhalefet fevridir ama iktidarın bir olgunluk göstermesi icap eder. Ama Türkiye'de maalesef tam tersi oluyor.
İktidarı kullanan arkadaşlar bu olgunluğu göstermedikleri için Gezi'den beri yaşadığımız şey budur. Ha, bugün ilk defa Sayın Cumhurbaşkanı hayır gitmiş, güzel bir şey tabii bu.
Evet.
Keşke hep böyle olsak.
Evet. En azından iyi bir görüntü. Bilmiyoruz tabii orada ne yaşandığını tam olarak, kimse pek üzerinde konuşmak istemiyor. Çok teşekkürler Ali Aktaş, değerlendirmeleriniz için, verdiğiniz bilgiler için.
<laughs> Rica ederim. Hürmetler.
Antalya'ya bağlandık. Ali Aktaş.